Arkadaşlar merhaba. Az önce izlediğiniz videoyu nasıl yaptım onu göstereceğim. Fakat video geçmeden önce size kısa bir duyurum var. Ekranda gördüğünüz Lyrics Edit kanalı. Gerçekten güzel içerikleri var. A like Motion dersleri istiyorsanız bu kanala gitmenizi tavsiye ederim. Lyrex yapımı olsun, bas shake yapımı olsun, kasmanın çözümü olsun. Her hafta video yüklemeye başladı bu arkadaşımız. Yani sizden bir ricam bu arkadaşımızı bir 500 abone falan yapalım. Yani Light like Motion'ın eğitimlerini istiyorsanız bu arkadaşa gidebilirsiniz. Ben fazla çekmiyorum biliyorsunuz ki. Yani benim yokluğumu aratmaz öyle söyleyeyim. Şimdi videoya geçelim. Az önce bir edit izlediniz ve bu editi yaklaşık 10-15 saniye gibi bir şeyde yaptım. Peki nasıl yaptım? VN Editor diye bir programımız var. Play Store'da bulabilirsiniz. Açıklamaya link bırakıyorum. Programı açtıktan sonra şöyle bir dikey menüsü var. Birazcık Light Motion, InShot, karışıma gibi bir şey düşünün. Artıya bastığımızda New Project deyip yeni proje açabiliyoruz. Yeni proje açtıktan sonra buradan Foto diyorum ben arkadaşlar ve buradan Edit yapmak istediğim fotoğraflarımı seçip sağ alttaki ok işaretine basıyorum. Program normalde bu şekilde güzel geçiş efektleri olsun. Yani Kaymaster'ın dikey versiyonuyla inşaat, Elite Motion karışımı gibi bir şey düşünün. Gerçekten yapabilecekleri şeyler çok fazla. Yani uygulama bana göre çok güzel ve uygulamanın en iyi bulduğum şeylerinden birisi ise template'ler olması. Mesela birisi edit yapıp onu template olarak kaydettiğinde ve size paylaştığında siz de aynı editi başka fotoğraflarla, videolarla yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol altta template var. Buna bastığımızda burada bu şekilde 4-5 tane şu anlık template mevcut. Gitgide bunun sayısını arttırıyorlar arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şuradaki bir tane arabalı işaret var alttaki download işaretine bastığınızda şu şekilde bir hal alacak ve inmiş olacak. Buna bastığımızda use template, template'i kullan diyoruz ve karşımıza şu şekilde bir ekran çıkıyor. Şimdi biz dört tane fotoğraf seçtiğimiz için şu şekilde dört tane fotoğrafım var benim. Şimdi buradaki her nokta bir tane fotoğrafı gösterecek edit'te. Yani buradan böyle rastgele bastığınızda üstteki fotoğraflara yani buradaki noktalara fotoğrafı yerleştirmiş oluyorsunuz. Bu sayede edit yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde hepsini koyduğumu düşünüyorum. Ve en baştan oynatıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir editi yaklaşık 10 saniye içinde yaptım. Kendi template'inizi yapıp kendi template'inizi de kaydedebiliyorsunuz. Yani işinizi çok görecek bir uygulama. Ya da başkaları paylaşırsa siz direkt hazır olarak edit yapabileceksiniz. Yani bu uygulamanın geleceği var arkadaşlar. Yakında Final Master, Power Director gibi İnşaat gibi bu uygulamayı da herkes kullanacak buraya yazıyorum. Peki nasıl kaydedeceğiz? Onu da hemen göstereyim. Yukarıdan next diyoruz şuradan. Sağ üstte export var. Export'a bastığımızda buradan ayarlarımızı yapabiliyoruz. Tike basıyoruz. Daha sonrasında buraya adını yazıyoruz. Ve zaten kaydediyor otomatik olarak. Yukarıdan da bildirim geldi. Kaydediliyor diye. Kaydedildikten sonra save to album diyoruz ve galerimize otomatik olarak video geliyor. Gördüğünüz gibi aşağısı doldu save to album diyorum ve galerime video geldi. Bu videoluk bu kadar. Hazır editler, templateler yani VN editörü paylaştım. Daha fazla Android eğitim için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.